Osmanlı tarihinde bazı isimler vardır. Ne büyük savaşlarda geçer, ne de görkemli zaferlerde anılır. Ama bir imparatorluğun kaderine dokunurlar. Bugün sana, resmi tarih kitaplarında neredeyse hiç geçmeyen, geçtiği yerde de üstü hızla kapatılan bir adamı anlatacağım. Adı, Kara Davut Ağa. Yüzyılın başları, Osmanlı Devleti, içeriden çürümeye başladığı bir dönemdedir. Yeniçeri Ocağı kontrolden çıkmış, saray entrikalarla dolmuş, padişahlar bile güvende değildir. İşte Kara Davut Ağa, bu kaosun tam ortasında ortaya çıkar. O bir paşa değildir, bir vezir de değildir. Ama saraya girip çıkan, emirleri taşıyan, herkesin adını bildiği ama kimsenin açıkça konuşmadığı biridir. Saray çavuşudur. Osmanlı'da saray çavuşları sıradan askerler değildir. Ferman okurlar, tutuklama yaparlar. Gerekirse cellatla birlikte hareket ederler. Yani padişahın sesi ve eli olurlar. Kara Davut Ağa da işte bu görevle yükselir. Ama onu diğerlerinden ayıran bir şey vardır. Herkesin yapmaya korktuğu işleri yapar ve sorular sormaz. 1618 yılında Osmanlı tahtında Genç Osman vardır. Tarihe 2. Osman olarak geçen bu padişah, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen ilk padişahtır. Bu düşünce sarayda fısıltıyla yayılır ve kulaklara gider. Yeniçeriler bu planı öğrenir. İsyan başlar. Genç Osman tahttan indirilir ve Osmanlı tarihinde ilk kez bir padişah kendi askerleri tarafından öldürülür. İşte bu noktada Kara Davut Ağa devreye girer. Resmi kayıtlarda Genç Osman'ın ölüm emrini kimin verdiği belirsizdir. Ama saray içindeki bazı belgelerde emri uygulayan kişinin adı fısıltıyla geçer. Kara Davut Ağa. Anlatılanlara göre Genç Osman son anlarında bağırmaz, direnmez. Sadece şunu söyler: beni değil, devleti öldürüyorsunuz. Bu söz hiçbir resmi kayıtta yoktur. Ama dönemin tanıklarının aktardığı anlatılarda yer alır. Genç Osman öldürülür. Cesedi alelacele kaldırılır ve olay mümkün olduğunca sessiz geçiştirilir. Ama Kara Davut Ağa için hikaye burada bitmez. Yeni padişah tahta çıkar. Saray sakinleşir gibi olur. Ama bir sorun vardır. Kara Davut Ağa çok şey bilmektedir. Kimlerin isyanı desteklendiğini, kimlerin emir verdiğini, kimlerin sus payı aldığını. Bu yüzden sarayda rahatsızlık yaratır. Bir süre sonra aynı sistem bu kez onu hedef alır. Bir gece Kara Davut Ağa tutuklanır. Suçlama nettir. Padişah katli. Ama bu suçlama ironiktir. Çünkü o emri verenler şimdi hayattadır. Kara Davut Ağa idam edilir. Sessizce, tören yapılmaz. Adı kayıtlardan silinir. Onun idamından sonra Genç Osman'ın ölümüne dair anlatılar da değişmeye başlar. Sorumlular belirsizleşir. Olay kontrolden çıkan isyan olarak yazılır. Bireysel isimler kaybolur ve Kara Davut Ağa, bir imparatorluğun en karanlık işlerinden birini yapıp ardından tarihten silinen adamlardan biri olur. Bugün onu tanımıyorsak, bu bir tesadüf değil. Osmanlı'da tarih sadece yaşananlar değildir. Yazılmasına izin verilenlerdir. Eğer bu tarz saklanan hikayeleri merak ediyorsan, kanala abone olmayı unutma. Burada bağırarak anlatılan zaferler yok. Sessizce üstü kapatılan gerçekler var. Bir sonraki videoda, tarihten özellikle unutturulmuş başka bir hikayeyle görüşmek üzere.